Arım namusuma laf gelsin istemem.
Sen bayağı sevmiyorsun.
Bayağı sevmiyorum. Hatta öleceğimi bilsem yine de baba demem o adama.
Şimdi mi öğrenecektim fakat? Neyin önemli önemsiz olduğuna Orhan mı karar veriyor artık?
Ben de ne yapacağımı bilemiyorum.
Ben kızımı kenar malı olsun diye yetiştirmedim ha.
Analize başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ferit'in öğrendiği sır bir süre daha saklı kalacak. Ferit ve Seyran ilişkisi bambaşka bir evreye girecek. Yaşanacaklar eski günleri bile aratacak hale gelecek. Serter'in amcası Ferit'i tehdit edecek. Ferit ise olanları sindiremeyecek ve olaylar içinden çıkılmaz hal alacak. Korhanlara yepyeni bir düşman gelecek. Analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.